Burak Yıldırım sadece gönül verdiği renkleri desteklediği için hayatını kaybetti. Kameramanımız Teoman Zelvi ve muhabirimiz Rojbin Hayrullahoğlu Burak'ın evine gitti ve acılı anneye mikrofon uzattı.
Futbolu tümüyle bu Türkiye'den kaldırsınlar. Bu anaların ciğeri yanmasın yeter. Benim ciğerimi yaktılar. Allah da onları yaksın.
Fenerbahçeli Burak Yıldırım, Anneler Günü olan 12 Mayıs'ta takımının Galatasaray'la yaptığı derbiyi izledi. Şükrü Saracoğlu stadındaki maçı izledikten sonra metrobüs üst geçidinde rakip takımın taraftarı tarafından bıçaklanmıştı. 3 ay sonra askere gitmeye hazırlanan Burak'ın ölümü Türkiye'yi hüzne boğdu. Ölüm haberiyle sarsılan mahalle sessizdi. Ancak bir ev vardı ki yürekleri yakan bir feryat yükseliyordu o evden. O feryadın sahibi 20 yaşındaki oğlunu Anneler Günü'nde kaybeden annesi Hatice Yıldırım'a aitti.
Futbolu tümüyle bu Türkiye'den kaldırsınlar. Bu anaların ciğeri yanmasın yeter. Benim ciğerimi yaktılar. Allah da onları yaksın.
Uğur Bey, kim anlatacak bu anaya yaşananları?
Hiç kimse anlatamaz. Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar diye bir deyim var ya. Ne kadar doğru. Ağlayan, yüreği yanan bir anne ve hayatının baharında yitip giden bir gencimiz. Yok yere, pisi pisine. Turgut, ben kişi başına düşen milli gelir hesaplanıyor ya. Bundan daha çok kişi başına düşen mutluluk ne kadar, bunun hesaplanması gerektiğine inanıyorum. Maalesef havadan nem kapan, birbirine düşmanca bakan ve şiddete eğilimli bir toplum haline geldik. Mutsuz bir toplum haline geldik. Yani biz Küba'ya gittik. Küba çok yoksul. Kişi başına düşen milli gelir bizim kat be kat altımızda. Ama insanlar mutlu, huzurlu, sokaklarda dans ediyorlar. Bir yabancı gördüklerinde evlerindekini bile ikram ediyorlar. Dolayısıyla bu cennet ülkede maalesef bize bir cehennem hayatı yaşatanların hepsini sorumlu tutuyorum ben. Bak biraz önce meclisteki konuşmaları dinledik. Liderler birbirlerine kavgada bile söylenmeyecek üslupla çok ağır sözler söylüyorlar. İktidarda %50 civarında oyla bulunan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin lideri ve Başbakan Erdoğan gergin. Yani sürekli olarak gergin bir ifadeyle konuşuyor ve o gergin üslubu sürdürüyor. Başbakan gergin olursa toplum da gergin olur.
Bir de spor, futbol aslında düşmanlıkların dostluğa dönüştüğü bir platformdur.
Oyun. Oyun.
Sevgi yeridir, dostluk yeridir, barış yeridir, arkadaşlık yeridir. Yani bence bunu düşmanlık alanı haline getirenlerin de bu yitip giden Burak'ın hayatından sorumlu olduklarını unutmayalım.
Uğur Bey, teknik direktörlerin, futbolcuların gerginlik yaratanlar, maç öncesi yapılan açıklama, maç sırasında yapılan olaylar ve maç sonrasında yazılan sosyal medyadaki Twitter'larda biraz buna zemin hazırlamıyor mu? Futbolcular sahada zaten kavga ediyorlar.
Yani sorumlu mevkideki herkes sorumlu hareket etmeli, sorumsuz olanlar kınanmalı ve sorumsuzluk bir sanki matahmış gibi, örnek alınacak bir davranışmış gibi tekrarlanmamalı, tam tersine kınanmalı.
Teknik direktörler